Herkese selamun aleyküm kardeşlerim. Bugün Fanny oynayacağız. Rimo ile girdik. Veil aldı o da. Videoya like atıp kanala abone olursanız sevinirim. Şimdiden sağ olun. Her kırk like'da bir biliyorsunuz ki webcam'li videolar çekeceğiz kardeşlerim. Şimdi karşıda Guni var, Kadita var, Yin var, Cloud, Tigreal var. Tig birazcık güzel tutuyor Fanny'yi. Ona göre oynamamız lazım biliyorsunuz. Umarım ses güzel çıkıyordur bu videoluk. Çünkü bu videoluk e, mikrofonu başka bir
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
cihaz kullanarak yapıyorum. Bakalım öyle bir deneyeceğim. Şimdi gidelim Blue buff'ımıza hemen serice.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Tig itmeye gelecektir zaten biliyorsunuz her zaman stabil yaptıkları şeyler.
Minyonlar doldu.
<laughs> O da biraz gerçekten bayıyorlar artık yani.
Base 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 base. Selamünaleyküm.
Tabi mantıklı olan da o da. Neyse bakalım. Dediğim gibi. Dikkat edelim. Bu arada pardon, araba da bizden.
Bak bak. Ya aslanım bırakın gelsin.
üç girdik. Genelde Ramo ile girdiğimiz için Ramazan e, bir el önceki aracı almış. Aracı almış.
Ha.
<laughs> Bir el önceki Johnson'ı almış yani.
Ha. Ha.
Bu ele davet etmiş odaya.
Ha.
Şimdi gördüm.
Hadi.
Haberim yoktu.
Beni görmelisin.
Neyse ben şeye bakmadığım için odaya girerken oyuna.
Sadece uçan
Karşı red'e gideceğim tabii ki de. Bir saniye hemen geliyorum. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şöyle şurayı hemen çekeyim çimene.
sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Biraz da gripim kardeşlerim, o yüzden sesim enteresan çıkabilir. Ama olsun, yapacak bir şey yok. kırk like'da webcam'i unutmayalım diyerekten devam ediyoruz oyunumuza.
Ulaşamayacağım bir yer var.
Şimdi güzel, kimi kesti onu. Tamam, kimi X P aldı. Ramo karşı çıktı. Ben bir şey demedim. Kim ne yaparsa yapsın dedim.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Yin gelsin. Dur bir saniye gelsin. Gelmiyor. Gelmeyecek misin gerçekten? Sanırım o bizim red'e gidecek ya. Çünkü burayı denemedi.
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Anladı, ses falan kastı herhalde. Bizim red'e gidecektir, dur. He lan bizim red'de. Alo, alo.
Takım arkadaşın katledildi.
Gidin biriniz de ben de geliyorum. Ya da bunu mu keseyim? Hadi bay bay. Şimdi Yin artık orayı kesti maalesef ki. Onu bırak bir, onu bırak bir. Şuralarda karşılaşalım diye birazcık buraya yavaş geldim. Burada.
Toplan!
Kaçıyor. Dur.
Geri çekil. Takım arkadaşın kat bir düşmanı katlettin.
<laughs> Güzel yakaladım onu. Blue buff'ım bitmiş.
Takım arkadaşın katledildi.
Blue'umuzu ben bir alayım. Bir saniye.
Ee, dikiş işi mi?
Şuradan saldırı hızını çıktık. Yedi denizi ilk item olarak çıkacağım.
Hiç benlik değil.
Sonrasına karar veririz bakalım oyun gidişatına göre.
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Erken kaplumbağa alsak aslında güzel olur. Vallahi ben gidip kaplumbağaya dalmayı düşünüyorum açıkçası ama dalalım hadi.
Bekle. Hatta ben var ya sesim garip çıktığı için fazla konuşmasam da güzel olur ya. <laughs> Az konuşayım.
Turtle'a gel.
Müzikli de atabilirdim ama müzikli diyor kim sever ki? Kimse sevmez tabii ki de. O yüzden çat pat konuşalım. Burayı hemen alacağım. Güzel oldu erken kaplumbağa benim için. En azından yeni yavaştan düşürmeye çalışalım. Neredesiniz? Şimdi dur.
İşte seni yakaladım.
Güzel, tamam. Çık. Şurada ben bir base mi atayım? Kendimi yenileyim, geri katılacağım sizlere. Ama önce bir red buff'ımı almam lazım. Buff'lar güzel gold veya X P veriyor ama şu red buff'la gerçekten uğraşmak çok sevmiyorum ya. Mesela Blue'yu alıyorsun da red çok uzak kalıyor falan fırt.
Siz serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Yani red'le pek uğraşmayı açıkçası dediğim gibi sevmiyorum açıkçası yani. Daha kaç kere diyeyim açıkçası. <laughs> Kaplumbağayla da uğraşmayı sevmiyorum ama bugünlerde sanki böyle kaplumbağaya Fanny biraz fazla vuruyor gibi geliyor.
Adım at.
Nereden çıktı bilmiyorum ama bilmiyorum yani, biraz hızlı ölüyor.
Gözüm nerelerde senin?
Geliyorum. Şuradan dur şunu şöyle yapayım da.
Siz serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Ya gold aslında minyonlar alabilirdi evet ama ne bileyim ya, şey yapasım gelmedi. Blue'yu alıp geleceğim yalnız ben T F'ye, haberiniz olsun. Hiçbir şekilde gelmeyeceğim şu anda. O yüzden umarım ölmezsiniz. Bir saniye bekleyin. Dur. Geliyorum.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Ver güzelce bir görüş bana. Gitti herhalde lan. Ya şimdi bu Cloud sağa sola da ışınlanınca çok fazla yakalanmıyor biliyor musunuz?
Ramon liderlere devam.
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Ama hasarım şu anda yeter. Hani bir ulti kombosuna. Ona yetmesi lazım çünkü üstünden çok fazla sağ sol yapamazsınız. Çok kaçar.
İşte seni
Güzel. Çık. İşte buydu dediğim kombolardan biri. Bu hasarın yetmesi lazımdı ki sağa sola ışınlanıp durmasın diye yani açıkçası.
havada nasıl dans edeceğimi göstereceğim.
O yüzden yedi denizi biraz tamamlamayı bekledim onu kesmeden önce.
Burayı terk.
Ulti hazır değil.
Dur geliyorum.
Sanırım fazla ileri.
Şunu keserim. Güzel.
Kaplumbağayı
Tamam, oradan başka ekmek çıkmaz bize.
Heh, hiç benlik
Geliyoruz Oğuz.
İtelim.
değil.
Bu kuleyi vermeyecektir ama araba çarpsaydı aslında olurdu da çarpmadı ya.
Hadi saldır lan.
Dur.
Saldır! Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Çarpsanıza kardeş. Oraya çarptılar.
Geri çekil.
Neyse şuradan gideyim ben şöyle. Dur lan bir sal.
Savaşacağım abi.
Başaramadık abi.
Geri gelmeyeceğim vallahi çünkü blue buff'ım yok. Enerjisiz kalırsam ölürüm orada çünkü.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Burayı açayım hemen de fırsattan istifade kulelere oynayayım da şu oyunu kazanalım. Çünkü bu aralar solo girince gerçekten fazla kayıp yaşanabiliyor. Bu da can sıkıcı bir hal alabiliyor. O yüzden hızlı hızlı iteyim. Şimdi bir saniye.
Gözün nerelerde senin? Ben buradayım.
Kuleyi açtırmamam lazım ki artıda olayım. Ama tutarsa ölürüm.
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Oğlum elin hazır mıydı senin be? Herifin var ya resmen eli hazırda beklemiş. Tüh.
Ee, dikiş işi mi?
Neyse önemli değil. Tekrardan geldik. En azından blue buff'ımız zaten vardı.
Hiç benlik değil.
Kuleyi tutayım dedim. Herifin maşallah eli hazırmış. O gider zaten de çünkü blue'um da yok. Hadi yakalayın onu. Şöyle keserim, tamam. Şimdi blue buff'ı alma vakti geldi temizce.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Bir saniye. Aslında ben açıkçası önce kaplumbağayı alacaktım da Ramo önce Blue'ya vurunca Blue'yu aldık. Bir dakika oraya da geleceğim ama önce kuleyi tutmamız lazım. Görüyorum orayı, görüyorum. Hemen dalmayacağım. Birazcık bekle. Yahu çocuk.
Yer var mı?
Bu çocuğun niye eli hep hazırda duruyor? Ben onu anlamadım ki. Hemen yakalıyor lan ulan. Dur. Şu kaplumbağayı kaptırmamam lazım.
Adım at, tutun ve süzül.
Mecburen erken attım çarpı. Çünkü yoksa beni kesecekler yani. En azından bir atayım dedim. Gördüm daha henüz sayısı inmemişti ama belki o erken atar hani benden önce falan dedim.
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Yoksa hasar yiyorum boyuna yani. Atıp çıktım artık, yapacak bir şey yok. Tamam olsun. Bunda da yapacak bir şey yok. En azından aşağı kule için öldüydüm ya bir kere. Kimi orayı yardı attı bakın. Gördün mü? İşe yaradı ölmek. Bizimkiler ölüyor çünkü burayı iteceğim hıp hızlı. Çünkü midi vermemem lazım. Geri döndükleri için minyon, geri döndükleri zaman minyon grupları olmamış olsun.
Senin yanında savaşacağım abi.
Şimdi temizce blue buff'ımı alayım. Ondan sonra oyuna birazcık fokuslanalım. Dur. Geliyorum üstte de o gitmiştir yine bir yere. Neredesin lan? Herif yok piyasada ya.
Seni görmedim. Sadece uçan minik bir kuşum ben.
beş iki iki güzel skor. Biraz dediğim gibi grip olduğum için fazla konuşamıyorum. Artık yarınki videoda <laughs> güzel konuşurum.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Dur geleceğim. Ama bu sefer o Tig'e vallahi ben yakalanmam. Önce siz bir alın o şeyin şeylerini ya. Tig fenileri güzel tutuyor. Tecrübeli anlaşılan feni tutmada.
Siz serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Talacak bak. Geliyorum lan lanet.
Sanırım fazla bağladı.
Dal dal.
Öl. Çocuk ya. Tamam, birazcık geç öldü ama halen de itmeye devam ediyor yani ölürken. Lanet herif. Biraz sanırım çenesi, çenesi düşük bir arkadaş.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
O yüzden şu çeneleri kapatalım hemen. İşimize bakalım. Bloom çıkıyor. Blue'yu da almam lazım.
Beni görmedin. Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Ondan sonra fokuslanacağım oyuna. Çok fazla rakip şimdi açılmıyor çünkü Johnson faktörü var bizde.
Bir saldırıya ne dersin?
Ramo'yla zaten çarpınca teklerler direkt. Geliyorum.
Geri çekil. İşte seni yakaladım.
Şimdi diğeri. Güzel ama kaçtı.
Gözün nerelerde senin? Ben buradayım.
Dur. Oraya dalamam ki. Oğlum benim halatım denen bir şey var. Niye görünmezlik basıyorsun bana? Oraya dalamam yani. Dalsam da bir iş çıkmaz oradan maalesef.
Siz serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Çime bilmem ne. Bunu vermememiz lazım ya.
Ulaşamayacağım bir yer var mı? Ah, işte seni yakaladım.
Aa. <laughs> Dur. Hadi gidin, gerisi sizde, çarp. Güzel, Lord da bizde. Tamam. Bu çok iyi oldu yalnız. Hemen buraları it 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 it. Birazcık bitirmeye şey yapacağım. Ya Bloom da zamanında bitti de. Buraları itmek bana daha mantıklı geldi şu anda. Hemen iteyim. Blue'yu sonra alırız bakalım. Zaten bu Lord'u tutarlar gibime geliyor da tutarlar zaten gibi değil.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır. Ulti hazır değil.
Tüh be. Neyse, en azından Lord bizde kaldı. Onu yine verseydik bizim için birazcık durumu eşitleme gibi bir şey olurdu.
Ulti hazır değil.
He, zaten eşit yirmi iki yirmi iki de.
Gözün nerelerde senin? Ben buradayım.
Yine de biz üstünüz şu anda ama o Lord'u verseydik üstünlük falan kalmazdı yani. Dur bak.
Sanırım fazla ileri gittim.
Kimse yok.
Ee, dikiş işi mi? Hah, hiç benlik değil.
İt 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 it. Ya webcam'le video çekecektim açıkçası da dediğim gibi işte. Yarın artık.
Takımın bir kule yıktı.
Şurayı da açarsam da açtırmazlar.
Güzel de olmadı. Yuh. Güzel. Yalnız karşı güzel kombolar yapabiliyor. Aha. <laughs> Zırto yakaladı beni.
Ben buradayım.
Onlar şu an hepsi tepemde bekliyorlardır benim var ya.
Seni yakaladım.
Aha bak dediğim gibi bak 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 bak. Vay maşallah maşallah. Oy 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 oy. Hiç hiçbir şekilde yani halata basıyorum şu an çıkamıyorsunuz oradan. Sülük gibi yapışıyorlar herifler. Ya ben açıkçası şimdi ne bileyim ya bir şey demek istemiyorum da. Arabaları sevmiyorum kardeşim Johnson'ları ya. Johnson takımıma geldiği zaman poydur oydur gezip duruyor. Başka bir alta yaradıkları olmuyor gerçekten. Karşıya geldiği zaman ise gereken yerlerde araba olup gelip çarpıyorlar. Bize geldiği zaman sadece geziyor. Genelde böyle durumlarla karşılaştığımız için daha fazla da pek yorum yapmak istemiyorum yani. Yim benim blue tarafında ama gördüm küçük haritadan. Şunu ben bir satacağım. İtemlere pek odaklanmadık.
Dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Midas çıkacağım. Büyücü biraz fazla da benim blue aldı ya.
Ben buradayım.
Aynen. <clears throat>
Ulti hazır değil.
Sıkıntı yok, hemen itişe devam.
Adım at, tutun ve süzül.
Bak orada yine.
Yetersiz mana. Geri çekil.
Ha iyi lan. Nasıl olduysa kestiler Kadita'yı. Allah Allah. Yine ölecekler zannettim.
Havada nasıl dans edebileceğini sana göstereceğim.
İt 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 it. Güzel tek tik kaldı. Bitiriyoruz herhalde lan oyunu.
Saldır! Kana susamış!
Vallahi. Kardeşlerim like'a basıp abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Bu videoluk konuşamadık ama pek kusura bakmayın, artık yarınki videoda konuşuruz. Bol bol. Az konuştuk yani bu videoluk. M V P'liyi almış mı lan? Ha, Hazar son öldüydüm ya o. Orada almış demek ki. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.